Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm değerli izleyiciler. Müthiş bir video ile karşınızdayım. Yerli markalar ile ilgili sloganlar videosu, yani yerli sloganlar videosu başlıyor. Bu videoyu sonuna kadar izleyelim. Yerli ürünleri öğrenelim. Amacımız reklam değildir. Faydalı olanı, yerli olanı paylaşmak. Yerli söke un, ne diyorsun? Bağdat baharat, yerlidir ol rahat. Yerli arı mama, ye ayva. Koska yerli, helvadır hepsi. Ceysu yerli, aman içme terli. Sırmakeş su yerlidir, sırma su boykot bellidir. Buzdağı su kaliteli, helal olsun yerli, helal sana Beyşehirli. Meysu yerli, içmek gerekli. Yerli tamek, haydi içek. Çaykur içeriz, yerli severiz. Kızılay maden suyu, sade içeriz bunu. Maden suyu sarı kız, çiğne sakız. Kristal zeytinyağı, helal sana dayı, ye kayısı. Yerli doğuş çay, helal olsun hay hay. Soğuk çay didi, içtik bitti. Mikro yerli, dikkat etmeli. Öz kaynak maden suyu, kırdı ihracat rekoru. Arifoğlu Aktar markası, yerlidir firması. Golf dondurma, toz kondurma. Afya gıda, ne diyorsun Rıza? Flo Türk markası, ayakkabının bir numarası. Züber yerli, sağlıklıdır besbelli. Yerli farmasi, en sevimlisi. Akzer doğal, hemen git al. Abdurrahman Tatlıcı, yiyelim kayısı. Mediamarkt teknoloji markası, öğrendik canısı. Mopak lider, helal derler. N on bir alışveriş sitesi, yerlidir kendisi. Çiçek sepeti yerli, gururunuz geldi. Artuk Bey kahve, geziyoruz Mardin'de. Kahve diyarı, sevindim gayrı. Kafeks soğuk kahve, içeceğim kekle. Mahmut kahve yerli, Gaziantep merkezli. Lastik lassa, haydi gazla. Yerli petlas hiç patlamaz. Koton yerli, öğrendik mi? Defakto yerli, ne diyorsun Hilmi? Karaca yerli, ihracat yapar belli. Gezer alırız, bol bol gezeriz. Lezita, helal olsun da. Boya diyor, yerli diyor. Demir döküm, yerlidir çözüm. Değerli izleyicilerimiz, tabi bu yerli markaların bazıları ile ilgili sloganlardı. Daha birçok yerli markalar var. Bunlarla ilgili de sizler de slogan yaparsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videolarımız ile ilgili görüşlerinizi yorumlara mutlaka bekliyorum. Allah'a emanet olun.